Kedi. Kedicik çık oradan. Çık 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 çık. Çık ama oradan. Hadi çekeceğim seni. Öcü gelmiş. Öcü, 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 öcü. Ah! Gerzek. Şimdi yakalayacağım seni. Çık, çık diyorum. <laughs> Ya çık, çekeceğim seni kedicik. Lütfen. Lütfen. <laughs> Hadi çık. Çık kedicik. Alo. Bak, bak. Çıt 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 yapalım mı seninle, oyun oynayalım mı? Hadi kedi. Kedicik. <laughs> Kedicik. Kedicik. Kedi. Ay! Tırnaklama beni. Bak çok sinirliyim zaten var ya. Yamulturum seni. Aa, kaçtım.